Yeni bir günden herkese merhaba. Ve tekrardan çok geçmiş olsun. Yine deprem olmuş. <clears throat> Hatay'da. Ne denir ki? Çok geçmiş olsun. Tekrar tekrar. Yine hayatını kaybedenler. Yine eleştirenler. O hasarlı binaya girmeyin diyenler. Niye girmişler diyenler. Ne yapsın insanlar? Az hasarlı deyip oturabilirsiniz diye rapor verilmiş. Yani insanın kime güveneceğini, kime inanacağını bilemiyor. Gerçekten. Çok acayip bir durum. Biri gir otur diyor, diğeri girip oturduğunda niye oturdun diyor. Var ya, elime kamerayı alıp bir şey de çekesim yok. Hiç öyle bir istek de yok içimde. Fakat hadi dedim açayım. İnsan da böyle olunca bir sorumluluk hissediyor. Hani ne bileyim, iki kişi de olsa böyle abone olup bekliyorlar. İşte bir düzenim var, bir gün arayla video koyuyorsun. Dedim aç Zeynep kamerayı. En azından üzüntümü belirteyim. Öyle. Haberleri izliyoruz. Gerçekten <clears throat> bu süreç çok zorlu bir süreç ve öyle bir haftada, bir ayda dedikleri gibi enkaz kalkacak da temel atma faslına geçeceğiz de bina yapacağız da pek öyle bir işe benzemiyor bu süreç gerçekten. Hiç öyle hafife alınacak bir şey değil. Artçılar devam edecek diyorlar. Ne kadar zaman kimse bilmiyor. O yüzden de tedbirli olmakta fayda var. Tabii o gelince geliyor. Yapacak bir şey yok. Kaçamazsın. Hiçbir şeyden kaçamazsın. Annem anlatmıştı doksan dokuz depreminde İstanbul'da yaşayan bir böyle çifte vatandaş depremden kaçalım derken Bulgaristan'a gelmişler. Bulgaristan'a geldikten sonra boğulmuşlar. Yani Karadeniz'e mi gitmişler? Boğulmuşlar. Yani ecelden de kaçılmıyor. Fakat tedbir almak gerekiyor. İlk deprem olduğu gün anlatmıştı onu bana. Dedim gerçekten de kaçılmıyormuş. Demek olacaksa olacak da yine de biraz daha dikkatli, biraz daha temkinli. Ne bileyim, Ama insanlar da eşyalarını çıkarmaya giriyorlar ya. Ne yapsınlar? Düşünebiliyor musunuz? Bir daha nerede alacaksın, hangi parayla alacaksın, neyi alacaksın bu zamanda? Yani paranın hiçbir değeri olmadığı bir yer aslında. Ne kadar paran olursa olsun şu anda o parayla hiçbir şey alamadığın, çadır bile yetersiz diyorlar hala. Bugün on yedinci gün mü? on sekizinci mi? Hala çadır yok diyorlar. Tuvalet yok diyorlar. Yani hijyen sağlanması gerekiyor. Yani bu, bu sürecin o kadar farklı yönleri var ki. Göç başlayacak. İnsanlar hayatlarını kaybetmiş. Yani her şeyini, bütün hayatını, anılarını, ha, yok anıları kaybedemezsin de hatıraları, işini, gücünü. Kalkacaksın şimdi bir de. Bu insanlar iş güç kurmak zorunda. Yani bir şeyler yapmak zorunda. Çalışmak zorunda en azından. En azından çalışmak zorunda. Ben de bulaşıkları toparlıyorum. Benimkileri geçirdim. Eşim ve oğlum. Öyle. Ne yapayım? Böyle hafiften yemek de yapmıyorum iki gündür. Sağ olsunlar. Geliyorlar. İşte evde ne varsa airfryer'e atıp. Allah'tan benimkiler etçi. Gerçekten iki gündür ne yemek yapasım var. Hiçbir şey yapasım yok. Hiç. Hani yapsan ne olacak, yapmasan ne olacak? Bir yandan toparlıyorum, bir yandan dağılıyor. Öyle olacak. Ne yapalım? Böyle izliyoruz. Biz televizyondan izlerken bile yani o kadar fena oluyorsun ki. Ama herkes diyor burada olmanız gerek diye. Öyle televizyonda izlemeye benzemiyor. Yani durumlar peki iç açıcı değil. Herkes de elinden geleni yapıyor aslında ya. Herkes yani koşulsuz falan herkes bir şeyler gönderiyor, bir şey yapmaya çalışıyor da işte yetmiyor demek. Yeterli değil. Daha da yapılması gerekiyor demek. Daha bir şeylerin bir şeyleri böyle önlem alıp koordineli bir şekilde yapılması gerekiyor. Bilmiyorum, ben YouTube'dan izlediğim için işte her şey çok güzel diyen var, her şey yetersiz diyen var. Öyle. Herkesi memnun edemezsin. Farkındayım. Fakat etmek zorundasın yani. Yetebilmek zorundasın. Yapacak bir şey yok. Ben şu bulaşıkları toparlayayım. Size de gürültü olmasın. <laughs> Çanak çölmek.
Gelirim yanınıza. Ne yapayım ne yapayım derken ah, alışverişe gittim. Çok fazla yüklenmemeye çalıştım ama yine de ah, hiçbir şey yapmayacağız diye diye fakat hiç yağım, tuzum falan kalmamıştı. Eşime geç dedim marketten. Fakat o geçene kadar ne yapacağım evde? Yani bir şey yapmam gerekiyor. Dur. Ay. Işığı da kapatıyorum ya. Vallahi ne yaptım? Hiç böyle ufak tefek şeyler aldım. Şu salamları çok seviyorlar. Eşim ve oğlum. Tavuk. Tavuk salamı. Kızartıyorlar. Ekmeklerimiz. Brötchenlerimiz. İki paket alıyorum. Bir iki gün idare ediyor. Bir paket de bunun içinde. Yüklenmeyeceğim diye diye. Vallahi. Ah. Şöyle. Kola aldım. İndirimdeydi. İki tane büyük alayım dedim. Bulunsun evde. İnsan evde olunca canı sıkılıyor. Her zaman dediğim gibi. Ve böyle sağlıksız gıdalara meyilli oluyor. Şey gibi düşünün. Yani depresyon gibi bir şey düşünün. Böyle bir iki saatte bir bir şey yiyesim var. O yüzden zaten yetmiş iki kiloyum şu anda. Ya yazıklar olsun bana diyorum gerçekten. Yazıklar olsun Zeynep, o kadar çileyle o on yedi kiloyu verdin. Şimdi ne yapıyorsun diyorum. Sonra aman sağlık olsun, bir daha veririz diyorum. Biliyoruz ya artık nasıl verildiğini biliyorum. Ama o kafa, o kafaya gelmem gerekiyor. Bulaşık deterjanım kalmamış. Şunu aldım. İyidir herhalde. Froş'un. Yağ. Sıvı yağ yok. Yani bütün günde yemek yapmıyorum, etmiyorum ama eşim de akşam altı gibi gelecek. altı gibi gelecek. Tuz. Bir evde tuz biter mi? Bitmemesi gerekiyor. Ama işte ben bitiriyorum. Farkına varmıyorum. İki tane alayım dedim bu sefer. İki tane aldım. Ve sarımsak. Olmazsa olmazımız. Sarımsağı çok sık kullanırım. Öyle şunları bir yerleştireyim. Bakalım ne yapacağım.
Attım kendimi dışarıya. Kediyle köpek gezinsin diye oturuyorum. Kedi duruyor da köpek ben yoksam durmuyor. Dedim ben de oturayım şurada. Bir kahve içeyim. Hava yine güzel. Umarım sizin oralarda da iyidir. Bir de karda kışta insanlar sokaklarda perişan olmasın. Onu düşünüyorum. Burada bir ilkbahar havası var iki gündür. Acayip güzel. Yani montsuz falan dışarıdayım düşünün. Kış kar beklerken böyle bir kahve içeceğim. Ne denir ki böyle zamanda? Video çekmek de saçma. Fakat çekmeden de olmuyor. Dertleşiriz en azından. Sizinle konuşuyorum, iyi geliyor bana. Kendi kendime konuşuyorum da size konuşuyorum ya. Vallahi evdeyken iyi geliyor ama çok az kaldı. Yarın ortopetteyim. Artık o da öğleden sonra. Fark etmez, bir gireyim de artık bir anlaşalım bu doktorla. <laughs> Neyin ne olduğunu bir karar versinler. Bir karar versinler artık. Çünkü böyle de olmuyor. Belirsizlik zor bir şey. Evet, kızım da geldi. Gel bakayım. Merhaba de. Ablalara, abilere. Merhaba de. Ya var ya, hayatınızda kedi köpek sahiplendiniz mi bilmiyorum. Kediniz, köpeğiniz, hayvanınız var. Ama bence sahiplenin. O kadar güzel bir şey ki. Yani benim on üç yıldır kedim var. Kedi başka. Yani o da çok güzel bir şey. Kedinin olması. Fakat köpek bambaşka bir şey. Yani kedi doyuruyor karnını, alıyor kendini gidiyor. <laughs> Hiç umurunda değilim yani. Böyle seviyorsun bir iki kere ama bunun gibi değil. Tabii kedinin karakter, şey, köpeğin de karakterine falan bağlıdır, bilmiyorum. Değil mi kuzum? O kadar güzel bir şey ki. Var ya şunları, yani insanın senin e, duygu durumuna, yani ruh durumuna göre değiştiriyor kendini. Sana adapte ediyor. Canın sıkkınsa kenardan bakıyor. Ya şunu itip kalksan bile yine yanına geliyor. Bir parça ekmek, birazcık sevgi. Hiçbir şey istemiyor. Yargılamıyor. Yani e, ne bileyim bir şey yapınca böyle yüzüne vurmuyor. E, böyle koşulsuz, şartsız seviyor. Gerçekten seviyor. Ve onu hissettiriyor sana. Ne bileyim o kadar güzel bir şey ki. O kadar ben çok inanırım. Kediyle köpeğin duasına çok inanırım.
Değil mi kuzum? Ay, yaşamayana tavsiye ederim. Umarım bir gün o duyguyu yaşarsınız. Evet, benim kızım biraz biraz kötü. Kötü bir kız. Çok cazgır, çok bavlıyor. Değil mi kızım? Dışarıda az önce biri geçiyordu. Bav bav bav. Niye bavlıyor o da bilmiyor. Beni koruyor. <laughs> Farkındayım. Gerçekten beni koruyor. Ama kimden koruyor bilmiyorum. Bebek gibi uykusu var şimdi. İçeri girsem var ya, yatacak uyuyacak. Değil mi tatlım? Güzel kızım benim. Gidelim mi biz artık? Bu videoyu böyle kısa tutmak istiyorum. Yani içimden gelmiyor. Bir de böyle bir kısa olsun. Bakar mısınız şuna? Şu kafayı göğsüme gömmesi var ya. Göğsüme gömmesi var ya. Gerçekten muhteşem. Biz gidelim. Benden ve Pufi'den herkese herkese hoşça kalın diyoruz. Çok daha güzel, huzurlu günlerde video çekme ümidiyle. İyi haberlerin olduğu. Değil mi kuzum? Hadi şimdi bir geçiyor. Hayır. Hayır kuzum. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.